Bayramımız kutlu olsun.
BALIKESİR'DE CUMHURİYET Bayramı coşkuyla kutlandı. Stadyum önünde düzenlenen törene, Vali İsmail Ustaoğlu, İl Jandarma Komutanı Tümgeneral Nurettin Alkan, İl Emniyet Müdürü Hasan Yiğit, Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, AK Parti Milletvekili İsmail Ok, Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili Ekrem Gökay Yüksel, CHP Milletvekili Serkan Sarı, siyasi parti temsilcileri, oda başkanları ve çok sayıda vatandaş katıldı.
O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Ey kahraman Türk askeri! Kara Birliği Tören Bölüğü, Hava Birliği Tören Bölüğü, tarihe kendini verenlerindir.
Türkiye Cumhuriyeti 101 yılda eğitimden sağlığa, insan haklarından sanayileşmeye, demokratikleşmeden ekonomiye her alanda önemli atılımlar gerçekleştirmiştir.